Evet arkadaşlar, şimdi aslında hepimizin sorunu. Böyle bir şey yaptım. Sıkıntı bende de var. Sizde de var biliyorum. Herkesin şimdi internette de görüyorum. Kovanlar tam üst tepeye saca kadar, kattaki kovanların sacına kadar kar dolmuş. Yazık. İnsanlara yazık. Şimdi böyle bir şey yaptım. Ee, kovanları kaldırmak için. Arkadaşlar bu ürün bizden almanız şart değil bak. Bunun altını çiziyorum. Şimdi ben dönem dönem resimleri paylaşıyorum. Bu tür e, ürünlerin resimlerini paylaşıyorum. Videosunu paylaşıyorum. Biz aslında hizmet ayağındayız. Siz gidin yaptırın, orada yaptırın. Yani illa bizden almanız şart değil. Fakat bizde bu ürün var. Bizden de bulabilirsiniz. Ama git kendi orada yaptır. Ama yaptır bak, bu ihtiyaç doğrultusunda bir kovan. Demin mesela e, bizim bu koloni destek kovanımız. Hakikaten ihtiyaç bir kovan. Yapın bunları. Şimdi bu kovan böyle bir şey yaptık. Herkesin elindeki ölçüye uyar. Bunda ölçü problemi olmaz. Çünkü açılır olduğundan bu gezgin arıcılarda da rahat olur bu. E, kapandığı için yer kaplamayacak. Vardığımız yerde açacağız. Şimdi bunun buralarında birer tane delik var. Birer tane vidayla kovanlarınızı sabitleyebilirsiniz de. Sabitlemiyoruz derseniz bu şekilde olur. Ürün benim ihtiyacımı çözdü arkadaşlar. İnanıyorum ki sizin ihtiyacınızı da çözecek. En azından karın içinde kalmaz. Altından nem almaz. Yapın bu tarz bir kovan. Şey, taban veya yaptırın veya bizden isteyin. Ama kovanları kaldırın. Rica ediyorum sizden. Çünkü arılar hakikaten önemli. Hani diyor ya, dedemize sahip çıkalım, arıya sahip çıkalım arkadaşlar. Kolay gelsin.